Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Bakayım ismine. Scary Robber oynayacağız. Nasıl bir oyun ben de bilmiyorum. Şimdi gelin öğreneceğiz. Burada birileri var. Oyun oynuyor. Ne oluyor? Cam kırıldı. Aa! Arkadaşlar, aa adam dönüyor. Arkadaşlar galiba burada karşımızda bir ev var.
So many things to do in this house.
Onların evi galiba.
Where should we start?
Onun içine girip bir şeyler bak.
You butthead! We got a private home theater all to ourselves.
Dediklerini anlamıyorum, o yüzden geçmek istiyorum.
Go find us a funny movie. Great idea, boss.
Gidelim.
Where the movies at?
Şu an yürüyoruz. Geldim. Aa, şunu aldım. Yerleştirdim. Kapattım. Koşuyorum.
Get ready, boss. I think it's about to get real funny.
Ne oluyor şimdi?
Yeah.
Adamı arkadaşlar şuradaki kısanın gözlerine bakın.
Now stop talking and let me watch. <laughs> Lester, you fool!
Oo, oo. Arkadaşlar ilk görev çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar ikinci göreve geçelim.
Won't I look exactly like a rock star in this sweet ride?
Aa, ne oluyor?
Even better looking, boss. Quit yapping and fix this car up, will ya?
Orada bir şey var. Tamam. Kilitli. Of, şuna girelim. Aldım. Açtım, tamam. Şimdi arkadaşlar açalım açmasına. Tamam. Heh, şimdi dönebiliriz. Şu an peki dur lan, tamam aldım. Şurada bir şey vardı, tamam onu da aldım. Bir şey yaptık şu an. Run. Heh.
Ah, Lester, you idiot!
Run, koş.
How do you expect it to work when you didn't even turn the power on? Oh, my bad, boss.
Ne oluyor oğlum? Oo, patladı. <laughs> Arkadaşlar çok komikti ya. Arkadaşlar şimdi diğer göreve geçiyoruz. Hadi tamam.
Boss, look!
O pasta.
There must be worth a few millions in here, right? For the 100th time, no!
Arkadaşlar şu
You knucklehead! Go find something valuable!
kısanın gözleri çok şey ya, balık.
Ne oluyor şimdi? Oo! Arkadaşlar balon aldılar. Bir kendimi bir beni bırakmadı ki şu an. Bıraksın arkadaşlar, tek başıma bir şeyler yapacağım. İngilizce anlamıyorum. Aa, fare var burada. İyi. Ya şu an var ya, bunu ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Bir de böyle bir şey alalım şimdi. Neyse, buna ne gerek var? Attım. Önce bizim bir reisleri görelim. Bu ne? Buna açılmıyor, bir şey yok. Buna bir şey yapamıyorum. Aha. Fırlattım. Ve geliyorlar şimdi.
This is the one that'll make us rich, boss.
Şimdi geliyorlar.
More like I'm gonna be so rich.
Ne olacağından çok.
Ah, rat!
Oo!
No, no, I got this. Don't! Don't move.
Oo! Arkadaşlar gel. Yeniden arkadaşlar. Şimdi kaçıncı göreve geçiyoruz bilmiyorum ama geçelim.
Golly gee, boss, that chicken does look delicious.
Arkadaşlar bu arada ben bunlarla uğraşırken kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
<laughs> Can I have a bite? What? I'll think about it if you fetch me my favorite Oreo.
Lan ne yap? Arkadaşlar şimdi kapıyı açalım. Arkadaşlar İngilizce de olmuyor ki, ben Türk'üm oğlum ya. Gidelim. En azından şey gösteriyor. Oo, kapan var burada, kapan. Ayı kapanı. İlk önce bizimkileri ama yine de bir görelim. Oğlum ne oluyor bu iş? Bir kapatalım.
You butthead! We got a private home theater all to ourselves.
Alalım arkadaşlar şunu.
Go find us a funny movie.
Şunu da alalım. Lebleyi de alalım. Arkadaşlar.
Ooh, one of these days.
Oğlum bu sesler nereden geliyor?
Hey, you! Stop right there!
Aa geliyor arkadaşlar, geliyor geliyor. Aa geliyor geliyor. Kaç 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 kaç.
Bak bana, aa, geliyor. Arkadaşlar geliyor. Kaç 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 kaç.
<laughs> Be a good little fella and come on out now.
Ne oldu? Ne oldu?
Hey, you! Stop right there!
Aa, geliyor. Pardon abi, lafımı geri alıyorum. Lafımı geri alıyorum. Aa, şurada bir trambolin var.
Ooh, one of these days, Lester's really gonna get it from me.
Oo! Gelmiyor mu? Vallahi geldi an kaçacağım. Geliyor geliyor.
<laughs> Be a good little fella and come on out now.
Arkadaşlar çok zor kaçtık.
Ooh, one of these days, Lester's really gonna get it from me.
Çok korktum. Şu an arkadaşlar vallahi çok korktum. Şu an nereye girsek?
Lester! You'd better not be sleeping, you lousy good-for-nothing tool.
Şimdi ayak izlerini takip edelim arkadaşlar. Az önce vallahi çok korktum. Dikkatli bakın biraz. Şunu da alalım. Bunları ne yapacağız şimdi? Bunu da alalım. Ne yapacağız bunları? İpucu alalım. Arkadaşlar. Oh, geliyor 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 arkadaşlar, geliyor arkadaşlar. Kaçın. Arkadaşlar kaçın kaçın kaçın. Arkadaşlar kaçın. Oğlum zıplamıyor. Ha? Oh. Buraya giremez herhalde. Neyse bir tane varmış zaten. Ben şunu atayım zaten. Gelemez bu arada. Nereden gelsin? Oğlum. Burada aşağısı var. Burada devamı var. Bu ne? Atlayalım mı?
Atlanmıyormuş. Neyse arkadaşlar, biz buradan çıkalım. Şu an bizim burada bir işimiz yok. Ah, oğlum ne oldu? Yan döndü bu. Ya gelme artık, yeter daha. Ya, yan döndü arkadaşlar. Saniyemiz de az kaldı. Saniyemiz de az kaldı zaten. Al işte, tuttu bizi. Oğlum ne yapıyorsunuz sanki? Yakalandık. Oğlum. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar.